İşte Ayasofya, Rus prensle birlikte Ayasofya'ya yürümek, onun sayesinde Ayasofya'ya girebilmek isteyen müthiş bir kalabalıkla karşılaştı. Bu kalabalık içerisinden ona en fazla hac ziyareti için Kudüs'e gitmek üzere bir müddet İstanbul'da konaklayan Rus vatandaşları ancak sokulabildi. Prens hiç beklemediği böylesine hoş bir karşılamadan son derece mutlu oldu. Peki şimdi en fazla hac ziyareti için Kudüs'e gitmek üzere bir müddet İstanbul'da konaklayan Rus vatandaşları diyor.
Hı.
Bu Rusların hacı nasıl oluyor? Bir de yani İstanbul o zaman onların
Haç rotalarından biri.
hac rotalarından bir tanesi. Bize bir anlatabilir misiniz neyin nesidir diye?
Ya şimdi Ortodokslar için belli kutsal rotalar var ve bunlar genelde azizlerden oluşuyor. Örneğin bu dönem işte Aynoroz var. Bugün Yunanistan toprakları içerisinde ama o dönem Aynoroz özel statüye sahip. Burada azizlerin bulunduğu bir mekan var. Rus seyyahlar genelde ya da Rus hacılar genelde Odessa'dan hareketle önce İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'da Ayasofya'yı görüyorlar. İşte belli kiliseleri ziyaret ediyorlar. Kendileri için önem atfettikleri. Sonra Aynoroz'a gidiyorlar. Sonra ilginçtir. Örneğin Antalya'da belli bölgeler var. Belki daha sonra bahsederiz. Oralara uğruyorlar ve son nokta olarak da Kudüs'e uğruyorlar.
Hı hı.
Ve Kudüs'te bu haçlarını tamamlıyorlar. Yani belli bir kutsal rota etrafında bunu gerçekleştiriyorlar. Yani bu dönem Konstantin'in bahsettiği süreçte bu. Yani haç seyahati için İstanbul'da kısa süreli bulunanlar.
Hı hı. Yani peki bütün Ortodoksların rotası aynı şekilde mi?
Evet, aynı şekilde genelde azizleri ziyaret. Yani o kadar çok fazla aziz var ki şimdi baktığımız zaman Rus tarihinde 100 tane de prens ve prenses aziz var. Yani bu kadar kutsanmış bir ya da bu kadar kutsal bir imparatorluk herhalde tarih boyunca yoktur. Mesela 2. Nikolay'dan bahsettik. Kurşuna diziliyor ailesiyle. Bütün aile daha sonra aziz ilan ediliyor. Yani Rusya'da imparatorluk kutsaldır, törenler kutsaldır ve bir kutsiyet atfedilmiştir. Daha önce de bahsettiğim gibi yani Çar yanlış yapmaz. Yanlış yapıyorsa soylular yapar ya da etrafındakiler yapar gibi bir algı var.
Peki az önce Antalya dediniz. Şimdi Rusların Antalya'ya olan ilgisini biliyoruz ama Antalya hani deniziyle, plajlarıyla, ondan sonra işte kumuyla <laughs> hani güzel bir tatil beldesi. Gerçi kışın da artık kalındığını biliyoruz ama bu Rusların ilgisi demek ki sadece tatille sınırlı değil.
Tabii tatilden <laughs> evet.
Yani işin tarihi bir boyutu ve inanç boyutu da var.
İnanç boyutu mutlaka var. Şundan dolayı bu Prens Konstantin Nikolayevich'in kurduğu bir vapur şirketi var. Rus vapur şirketi, bu benim Osmanlı Surlarında Ruslar dediğim kitapta bahsettiğim şirket.
Bu şirketin
Bu kitaptan da verebilir miyiz seyircimize?
tabii verebiliriz.
Tamam, bu da Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan bir kitap Mesut Karakulak'ın ama tarihe not etiketiyle gönderen seyircilerimize, yazanlara. Buyurunuz.
Şimdi bunun rotaları bir şekilde Rusların dini rotalarıyla da örtüşüyor. Yani bunu da Prens Konstantin kuruyor bu şirketi ve çok önemli bir şirket. Yani bugünün Türk Hava Yolları gibi düşünün. O dönemin ulaşımını sağlayan, zamanı ve mekanı değiştiren, sabitleştiren bir şirket. Bu şirketin rotalarından biri, yani İzmir'e gidersiniz, İstanbul'a gidersiniz, işte ne bileyim Kudüs'e gidersiniz, Mersin'e gidersiniz. Bunlar önemli limanlardır.
Hı hı.
İzmir önemli limandır. Ama bir bakıyorsunuz Mura Körfezi'nde bir alana gidiyor bu şirket. Ve buraya götürdüğü hacıları ücretsiz taşıyor.
Hı hı.
Bu ilgi çekici. Ve burada görüyoruz ki, tespit ediyoruz ki Rus hacıların Mura Körfezi'ne, bugün Aziz Nikola Kilisesi'nin hatta popüler olarak Noel Baba olarak anılan bir mekana ziyaretlerini görüyoruz.
Evet.
Rus tarihinde şöyle bir durum var. Kendilerine kutsal mekanlar yaratıyorlar. Yani Aynoros kutsal bir mekan ve burada belli bir nüfus var. Daha sonra burada hak iddia etmeleri için ve Ortodoksluğun devamlı niteliğinde ya da kutsal mekan niteliğinde hak iddia edebilecekleri bir mekan.
Hı hı.
Şimdi Mura Körfezi'nde de böyle bir alan yaratıyorlar. Bu alan nasıl yaratılıyor? Yine Konstantin Nikolayeviç'in hikayesiyle de alakalı bir keşife çıkıyor aslında Osmanlı kıyılarını ve burada Aziz Nikola Kilisesi'ni keşfediyorlar.
Hı hı.
Ve 1. Nikola bu kiliseyi tamir etmek için sultana başvuruyor. Tabii Osmanlı Devleti bunu kesin ve kes kabul etmiyor. Ama gizli bir şekilde bir bakıyoruz biz Aziz Nikola Kilisesi tamir edilmiş. Hatta bir dönem Türk fetihleri açıldığı zaman bu Aziz Nikola Kilisesi cami olarak kullanılmış.
Hı hı.
1. Nikola burayı dinamitlemiş, kubbeyi yeniden inşa etmişler. Ondan sonra buradaki Antalya'daki tapu memurlarıyla anlaşıp, Rodos'taki Rus konsolosluğuyla da anlaşıp buradaki arazileri satın almaya başlamışlar. Ve buradaki araziler çok ilginçtir. Rus hanedan üyeleri satın alıyor. Yani Rus hanedan üyesi dediğim buradaki Konstantin gibi prensler, prensesler burada arazi satın almaya başlıyorlar. Ve bu çok ciddi miktarlara uğraşıyor. Yani Antalya'da. Ve Rus arşivlerinde şunu görüyoruz. Bunun ana noktasında hem burada kutsal bir rota oluşturuyorlar. Hacıları taşıyorlar. Antalya'da çok ciddi araziler satın alıyorlar. Ve burada stratejik bir liman oluşturmaya çalışıyorlar Ruslar.
Hı
Çünkü bunun nihayetinde şu olacak. Ruslar oradan hak iddia edecek ve Meis adasındaki Rumları buraya yerleştiriyorlar. Nüfus artmaya başlıyor.
hı.
Peki bu nasıl fark ediliyor Osmanlı Devleti tarafından? Bu çok ilginç. Bir tapu memuru burada vergi toplamak isterken bu bölgeye geliyor. Burası çok verimsiz ama birileri buraları satın almış.
Hı hı.
Oradaki işte din adamı burayı küçük çaplı ekiyor ama vergisini vermiyor. Osmanlı hukukuna göre de oraya vergisini vermiyorsan O toprağı alma yetkim var. Ve bunu fark ediyor. Araştırınca bir bakıyor ki Ruslar burayı satın almış. Ve devasa topraklar. Ve bu topraklar şöyle 10 dönüm gösterilip 100 dönüm satın alınmış.
Hmm.
Ve limana kadar satın almış. Yani bugün Mura Körfezi çok önemli bir yer. Ve tapu memuru Rus konsolosu sorguladığı zaman işte burayı ekip biçmek için aldık gibi işte geçiştirmeye çalışıyor ama verimli topraklar değil.
Ekip bir.
Yani antik bir yer.
Değil.
Ve hemen sultana iletiliyor durum. Sultan bunu nasıl aşabiliriz diye düşünüyor. Önce vergisi verilmediği için biz buna el koyabiliriz diyor ama Rus konsolosu hemen Rus çarlığına yazıyor ve Rusya nota veriyor o dönem. Bu ciddi bir diplomatik krize dönüyor Antalya meselesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani Rusların Antalya meselesinin o kadar arka planı, tarihsel arka planı var ki hala devam eden mesele aslında.
Peki sonra müdahale ediliyor.
Sonra Osmanlı şunu şöyle aşıyor. İlk başta aşamıyor aslında. İkinci Abdülhamit döneminde Osmanlı diplomatları toplanıyor ve bunu nasıl aşabiliriz diyor.
Hı hı.
Ve nihayetinde Mura bölgesi, bugün Aziz Nikola Kilisesi'nin bulunduğu bölge askeri özel statü ilan ediliyor. Yani özel statü ve buraya bir garnizon yapılıyor.
Askeri özel statü. Hı.
Gerçekten de bir bina inşa ediliyor ve Rusya'ya da yazılıyor. Bu bizim askeri ve hassas bölgemiz. Burada arazi satın alamaz ve alınamaz ve biz bu şeye el koyuyoruz. Ama Ruslar yine kabul etmiyor ama şöyle bir şey var.
Ruslara veda.
Şöyle bir hata yapıyorlar.
Hı.
Satın alan prenses şeyi unutuyor, vefat ediyor ve bir varis bırakmayı unutuyor. Varis bırakmayınca da devlete geçiyor. Bunu da belirtiyor Osmanlı Devleti.
Hı hı.
Ve burayı özel askeri statüsüyle beraber el koyuyor. Bu ta Cumhuriyet dönemine kadar devam eden bir mesele. Özel askeri statü ilan edilince burada ekip biçip satamıyorsunuz da. Oradaki halk şikayette bulunuyor artık. Diyor ki biz buraya ne kredi çekebiliyoruz Ziraat Bankası'ndan ne de ekebiliyoruz. Ve ondan sonra 2. Abdülhamit döneminin son süreçlerinde buradaki özel statü kaldırılıyor. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Rusların bugün Antalya, bilhassa Antalya ilgisinin tarihi arka planında buradaki Mura Körfezi, Aziz Nikola Kilisesi de yatmaktadır. Çünkü oradaki Aziz Nikola Kilisesi'nin kemiklerinin alıp İstanbul'a götürülmesi planı var Ruslar tarafından. Ruslar bunu sadece şey için yapmıyor, Antalya için yapmıyor. Türkistan için de yapıyor. Orada da Azizlerin kemiklerini toplayıp kendi Moskova'ya ya da Petersburg'a götürmek için uğraş veriyorlar.
Yani onlarda da kutsal emanet anlayışı çok önemli
Evet. Evet ya çünkü Ortodoksluğu himaye ediyoruz durumu var.
anlayışı var. Pekala seyircilerimizden gelen soru.